iki bin yirmi üç yılında bakın bu iş modeli sekiz nokta sıfır beş milyar dolar seviyesindeydi. iki bin yirmi dörtte on nokta yirmi bir milyar dolara çıkacağı tahmin edilmiş. iki bin otuz üç yılına geldiğimizde seksen yedi milyar dolar olacağı tahmin ediliyor. Böyle artan bir grafik tahmin ediliyor. iki bin yirmi dört yirmi beş yılında bu işe girdiğinizi düşünün ve bir mağazanız oldu. Zaten pazar on kat artacak neredeyse. Yani burada on milyar dolarken sekiz sekiz buçuk kat artacak bir pazardan bahsediyorum. Yıllıkta yüzde yirmi altı büyüyor. Siz buraya girdiğinizde tabii ki rakipleriniz de olacak ama zaten pazar büyüyeceği için siz bu büyüyen pazardan pay alıyorsunuz. O yüzden bence güzel bir şey. Biz zaten bir ürün grubuna girerken dahi pazarın büyümesine çok dikkat ediyoruz. O ürün grubunda pazar küçülüyorsa bizim için daha zorlayıcı oluyor. Ama bu şekilde büyüyen bir pazarda çalışmak bence güzel. O yüzden bu şekilde ben print on demand pazarının geneline de bakmaya çalıştım. Bizim çoğunlukla satış yaptığımız yer Amerika ve biraz da Avrupa tabii ki ama ana odağımız Amerika'da oluyor. Amerika'ya da baktığım zaman iki bin yirmi üç yılında bir nokta doksan sekiz milyar dolarken iki bin otuz üç yılında yirmi iki milyar dolar aşacağı tahmin ediliyor. Yine burada bir yaklaşık on katlık bir fark var. Burada büyüyeceği için bu pazar, biz de bu pazara şu an girersek bir yer edinebiliriz.